Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Beste Erdemoğlu. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi iki tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan Türkçe ve Türk Dili ve Edebiyatı sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin yirmi iki alan yeterlilik testindeki Türk Dili ve Edebiyatı sorularını çözeceğiz. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Kaynağını kutsal kitaplardan alan bu mesnevinin olay örgüsünde asıl kahramanın kıskanılarak kardeşleri tarafından kuyuya atılması, köle pazarında satılması, rüya tabirlerinde bulunması, güzelliğiyle beğenilmesi, tüm sıkıntılara karşı sabır ve sadakat göstermesi hikayenin önemli noktalarını oluşturur. Bu hikayedeki gömlek, kuyu, buğday ve rüya tabirleri simgesel değerleriyle anlatımı zenginleştiren unsurlardandır. Seçenekleri okuyalım. A. Leyla ve Mecnun, B. Yusuf-u Züleyha, C. Hüsrev-i Şirin, D. Şemü Pervane, E. Vamuku Azra. Altını çizdiğimiz yerlerden de anlaşılacağı üzere anlatılan eser B seçeneğinde yer alan Yusuf-u Züleyha'dır. İçerik özellikleri dikkate alındığında bu beyitlerin aşağıdaki türlerden hangisine ait olduğu söylenebilir? Çaresiz kaldım hudaya, çare kıl ya Rab bana. Nefsü şeytandan halas eyle beni iyi padişah. Bir yanım ateş olupdur, bir yanımda oldu su. Od ile su arasından sen beni eyle reha. Hücre-i kalbim dolu kıl şule-i envar ile. Nice bir cürmü hata ile ola gönlüm kara. Sana yüz tuttumdu hudaya, sen hidayet eylegil. Senden özge kime kılam padişahum iltica. Ben murada kıl inayet fazlunu, ey Zül Celal. Senden özge kimsenem yoktur benim ya Rabbena. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Tevhid, Allah'ın varlığını birliğini anlatan şiirlerdir. B. Metiye, birisini övmek amacıyla yazılan şiirlerdir. C. Münacat, Allah'a yalvarma, yakarma konulu şiirlerdir. D. Naat, peygamberi övmek amacıyla yazılan şiirlerdir. E. Mersiye ise ölüm konulu şiirlerdir. Parçaya baktığımızda Allah'a yalvarma, yakarma durumunun söz konusu olduğunu görüyoruz. O halde C seçeneğinde yer alan münacata ait olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Klasik Türk şiirinde kaside ustası olarak bilinen şair özellikle Fahriye bölümlerinde gösterdiği sanatlı anlatımla adından söz ettirir.
Kasidelerindeki mübalağalı ifadeler ve özgün hayallerle bu dönem şairleri arasında dikkat çekerken zengin ve ahenkli anlatımıyla Türkçenin ses zenginliğini başarıyla yansıtır. Övgü ve yergilerinde uç noktalarda gezinen şairin Türkçe ve Farsça olmak üzere iki divanı vardır. Ölümünden sonra adı hiciv alanında dönemini aşan bir eseriyle özdeşleşir. A. Nedim, B. Nabi, C. Ahmedi, D. Baki, E. Nefi. Parçada anlatılan kişi E seçeneğinde yer alan Nefi'dir. Hiciv alanında dönemini aşan bir eseriyle özdeşleşir dediği ise Sihamı Kaza'dır. Siham-ı Kaza Nefi'nin çok önemli bir eseridir. Doğru seçeneğimiz E. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Anadolu sahası şairlerinden olan on beşinci yüzyılın önemli isimlerindendir. Onun başarısı şiirlerinde halk söyleyişlerini, deyim ve atasözlerini kullanmakta gösterdiği ustalığa dayanır. Şairin ustaca kaleme aldığı şiirlerine pek çok şair tarafından nazire yazılmıştır. Özellikle Döne Döne redifli gazeliyle tanınan şair, yaşadığı devirde Anadolu şairlerinin sultanı anlamında Hüsrev-i Rum olarak anılmıştır. Okuyalım seçenekleri. A. Şeyhi, B. Necati, C. Ahmet Paşa, D. Ahmedi Dai, E. Fuzuli. Parçada anlatılan sanatçı döne döne redifli gazeliyle meşhur şair B seçeneğinde yer alan Necati'dir. Necati aynı zamanda halk söyleyişlerine, deyim ve atasözlerini oldukça güzel kullanır ve bu anlamda mahalleleşme akımının da öncülerinden sayılır. Bu parçada söz edilen tür aşağıdakilerden hangisidir? Türk Edebiyatı'nda ordunun akınlarını, savaşlarını, kahramanlıklarını, zaferlerini manzum ve mensur biçimde anlatan eserlere verilen addır. Belli bir döneme ilişkin olayları ayrıntılı biçimde anlattıkları için tarihsel önem taşıyan bu eserler tarihçilerin çalışmalarına da ışık tutmuştur. Seçeneklere bakalım. A. Gazavatname, B. Menakıbname, C. Seyahatname, D. İskendername, E. Sefaretname. Parçada anlatılan tür A seçeneğinde yer alan Gazavatname'dir. B seçeneğinde yer alan Menakıbname ise velilerin, tarikat büyüklerinin kerametlerini konu alan eserlerdir. İçinde bulunulan ortamın gelenek, görenek ve inançları bu eserlerde yansıtılır. Seyahatname adı üstünde seyahatlerin anlatıldığı, gezilerin anlatıldığı eserlerdir. İskendername, Büyük İskender'in hayatının anlatıldığı eserlerdir. Sefaretname ise Osmanlı toprakları dışında bulunan sefirlerin gittikleri yerlerle ilgili bilgileri anlattıkları, gördüklerini anlattıkları eserlere verilen addır. Burada anlatılan ilk başta söylediğimiz gibi Gazavatname'dir.
Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimat sanatçıları arasında daha çok şiirleriyle tanınmıştır. Manzum, hatta mensur tiyatro eserlerinde bile şairane bir üslubu vardır. Çoğu uzun şiir olan şiir kitapları ile manzum tiyatrolarında aynı şairane üslubu kullanmıştır. Şiirlerindeki kelime kadrosu, söz ve anlam sanatları, ifade çeşitleri nesirlerinde de görülür. Nazife, Tezer, Eşber, Sardanapal, İlhan, Turhan, Aruz vezniyle yazılmış oyunlarıdır. Edebiyat çevrelerinde bu eserlerle ilgili sahnelenmek için değil, okunmak için yazıldığı kanaati yaygındır. Seçenekleri okuyalım. A. Namık Kemal, B. Recaizade Mahmut Ekrem, C. Ahmet Mithat Efendi, D. Abdülhak Hamit Tarhan, E. Şemsettin Sami. Seçeneklere baktığımızda hepsinin Tanzimat sanatçıları arasında olduğunu görüyoruz. Fakat parçada bahsedilen sanatçı D seçeneğinde yer alan Abdülhak Hamit Tarhan'dır. Abdülhak Hamit Tarhan'ın eserleri sahneleme açısından uygun değildir. Okumaya daha yakındır. Yani okunmak için yazdığı görüşü yaygındır. Bu sebeple doğru seçenek D. Bu parçada söz edilen edebi dönem, topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Şiirde konunun genişletildiği, yeni imgelerle beraber Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla dolu ağır bir dilin tercih edildiği görülür. Sanatçılar, içinde yaşadıkları siyasi ve sosyal yapıdan kaçıp uzaklaşma isteğiyle hayale yönelirler. Bunları bizzat yaşayan bir yazar, kırk Yıl adlı kitabında şöyle demektedir. Günden güne temas edilemeyecek mevzuların ve kalemin ucuna geldikçe atılacak kelimelerin, hele ne türden olursa olsun idareye, ahvale, telmih denilebilecek sözlerin adedi, arta arta öyle bir yekûna çıkmıştı ki, matbuatın sahası artık hareket edilemeyecek kadar daralmış, kullanılabilecek kelimelerin lehçesi ilkel bir kavmin lisanı kadar küçülmüştü. Seçeneklere bakalım. A. Tanzimat, B. Servet-i Fünun, C. Milli Edebiyat, D. Fecr-i Ati, E. Cumhuriyet. Parçada bahsedilen dönem Servet-i Fünun dönemidir. Bunları bizzat yaşayan bir yazardan bahsediyor. kırk Yıl adlı eserin sahibi olan kişi ise Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Ki Servet-i Fünun'un önemli sanatçılarındandır kendisi. Servet-i Fünun sanatçıları dönemin yapısı itibariyle gerçeklerden kaçıp uzaklaşma ve hayallere sığınma yönelimindedirler ve bunu eserlerine yansıtırlar. Toplumdan kopuk oldukları için, hayal aleminde yaşadıkları için bireysel konuları işlemişler ve bu bireysel konuları işlemeleriyle ve toplumdan kopmalarıyla birlikte kendilerince bir dil yaratmışlar. Ve bu dil divan şiirinin dili kadar ağır ve ağdalıdır. Bu sebeple parçada söz edilen aslında B seçeneğinde yer alan Servet-i Fünun.
Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan dönemde batılılaşma sürecinde bireyi, kurum ve toplum hayatındaki yozlaşmayı, konakta yaşayan insanların hayatları çerçevesinde romanlaştırır. Bir başka romanında ise bu yozlaşma sürecinin bir tekkedeki görünümünü dikkatlere sunar. Aynı dönemde ise İstanbul ve Bursa çevresinden izler taşıyan romanında özellikle aşk ve sosyal meseleleri iç içe işler. Yazarın bu romanının en bilindik tarafı bir genç kızın Anadolu kasabasında öğretmen olarak karşılaştığı zorluklara karşı verdiği amansız mücadelelerdir. İlk boşluğa baktığımızda burada bize ipuçları veriliyor. Yozlaşmayı konakta yaşayan insanların hayatları çerçevesinde romanlaştırır diyor. Buradaki eser Kiralık Konak. Bir başka romanında ise bu yozlaşma sürecinin bir tekkedeki görünümünü dikkatlere sunar. Bu ise Nur Baba. Kiralık Konak ve Nur Baba romanlarının yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. İlk boşluğa Yakup Kadri gelmesi gerekiyor. İkinci boşluktan sonra ise anlatılan İstanbul ve Bursa çevresinden izler taşıyan roman aşk ve sosyal meseleleri iç içe işliyor ve Anadolu'da öğretmenlik yapan bir genç kızın hikayesi anlatılıyor burada. Bu ise Çalı Kuşu'dur. Çalı Kuşu romanın yazarı ise Reşat Nuri Güntekin'dir. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Halide Edip Refik Halit, B. Yakup Kadri Reşat Nuri, C. Reşat Nuri Akagündüz, D. Refik Halit Yakup Kadri, E. Akagündüz Halide Edip. Zaten biz boşlukları bulmuştuk. İlk boşluğumuz Yakup Kadri, ikinci boşluğumuz ise Reşat Nuri olacak. Bu da B seçeneğinde yer alıyor. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Çağdaşı pek çok şair gibi başlangıçta şiirlerini aruzla yazdıktan sonra tecrübelerini heceye aktarıp dizelerdeki duraklarda yaptığı değişikliklerle kuvvetli bir ahenk sağlar. İlk şiirlerini Miras adıyla yayımlayan şair, gür sesli kahramanlık şiirleriyle şöhret kazanır. Daha sonra kaleme aldığı mistik şiirlerini Varidat-ı Süleyman Çelebi adıyla kitaplaştırır. Şiirimizde efsaneleri heyecanlı bir üslupla işleyen şair, özellikle korsanlıkla ilgili şiirleriyle sevilmiştir. Seçenekleri okuyalım. A. Faruk Nafiz Çamlıbel, B. Orhan Seyfi Orhon, C. Enis Behiç Koryürek, D. Yusuf Ziya Ortaç, E. Halit Fahri Ozansoy. Seçeneklerde beş hececilerin yer aldığını görüyoruz. Zaten parçanın ilk başında önce aruzla başlayıp sonra heceyle yazdığından bahsediliyordu bu şairin ve Miras adlı eserinden bahsediliyor. Mistik şiirlerini de Varidat-ı Süleyman Çelebi adıyla yayımladığından bahsediliyor parçada ve korsanlıkla ilgili şiir deyince aklımıza gelecek isim seçeneklerde yer alan Enis Behiç Koryürek parçada bahsedilen sanatçı. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Gölgesinde Oturduğum Ağaç ve Ben adlı ilk şiiri bin dokuz yüz yirmi birde dergahta yayımlanır. Başlangıçta romantizm, aşk, ölüm, yalnızlık, hüzün gibi bireysel temaları işleyen şair, halk kültürünün zengin kaynaklarıyla tanıştıktan sonra ülke ve toplum sorunlarına yönelir. Geleneksel Türk tiyatrosundan etkilenerek yazdığı Köşebaşı ve Mensur Destan piyes şeklindeki Koç Yiğit Köroğlu adlı eserleriyle de tanınır. Seçenekleri okuyalım. A. Behçet Kemal Çağlar, B. Ahmet Kutsi Tecer, C. Kemalettin Kamu, D. Necati Cumalı, E. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Parçada bahsedilen kişi halk kültüründen yararlanan ve sonrasında toplumsal konuları işleyen ve tiyatroda da çok önemli bir eser olan Köşebaşı'nı bizlere sunmuş olan kişi B seçeneğinde yer alan Ahmet Kutsi Tecer'dir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Adalet Ağaoğlu romanlarının gölgesinde kalan oyunları ve öyküleriyle modern Türk anlatısının en önemli isimlerindendir. Aslında sadece diğer türlerde yazdıkları değil, kimi zaman çok iyi romanları da başka romanlarının gölgesinde kalmıştır. Bugün herkes onu Türkiye'nin yakın tarihine, aydının ve kadının gözünden bakan Dar Zamanlar üçlemesinin yazarı olarak bilir. Oysa aynı olayı pek çok farklı kişinin bakışından tekrar tekrar anlattığı romanı üç beş kişi veya bir gurbetçinin Almanya'dan köyüne otomobille dönüşünü anlatan Fikrimin İnce Gülü romanı da çok iyi anlatılardır. Bence bu iki roman üçlemedeki kitaplar kadar, mesela Bir Düğün Gecesi veya kadar önemlidir, başarılıdır. Seçenekleri okuyalım. A. Yaşamın Ucuna Yolculuk, B. Korsan Çıkmazı, C. Yenişehir'de Bir Öğle Vakti, D. Ölmeye Yatmak, E. Sevgili Arsız Ölüm. Şimdi burada Dar Zamanlar üçlemesinin kitaplarından bahsediyor. Bir Düğün Gecesi bu serinin ikinci kitabı.
Diğer iki kitabı ise Ölmeye Yatmak ilk kitap ve son kitap Hayır. Seçeneklerde Ölmeye Yatmak olduğu için buradaki boşluğa D seçeneği gelmeli. A seçeneğindeki eser Tezer Özlü'ye ait. B seçeneğindeki eser Nezihe Meriç'e ait. C seçeneği Yenişehir'de Bir Öğle Vakti Sevgi Soysal'a ait. E seçeneğinde yer alan Sevgili Arsız Ölüm Latife Tekin'e ait eserler. Bize Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar üçlemesindeki diğer eseri soruluyordu. Bu da D seçeneğinde yer alıyor. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? yirminci yüzyılın toplumlarda yarattığı travma ve güvensizlik hislerinin bir neticesi olarak ortaya çıkan bu akım, aklı reddederek hayal ve ötesini işlemeyi amaçlar. Sanatın pek çok alanında, özellikle şiirde etkili olan bu akımın savunucularına göre akıl yoluyla kurulmuş sistemler ve düşünce biçimleriyle bilinçaltının ortaya çıkması mümkün değildir. Bu yüzden akıl perdelemesinden kurtulup içinden geldiği gibi anlatmak, her türlü estetik ve ahlaki kaygıdan sıyrılıp düşüncelerini sağaltmak bu akımı benimseyen sanatçıların en önemli dayanağıdır. Sanatçılar bunu yaparken de rüyanın gücünden, daha önce ihmal edilen çağrışım biçimleri ve çıkarsız düşünceden yararlanarak tarif edilmesi ve anlaşılması zor imge, dil ve biçimlere başvurur. A. Egzistansiyalizm, B. Dadaizm, C. Sembolizm, D. Sürrealizm, E. Empresyonizm. Parçadaki ipuçlarından yola çıkarak D seçeneğinde yer alan sürrealizme gitmemiz gerekiyor. Öyleyse burada bahsedilen edebi akım D seçeneği sürrealizm. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.